Of. Ha, güzel. Yani hani şu an izleyen arkadaşlarımız var mı bilmiyorum ama yani asla ve asla monolitle belediyeyi veyahut da işte kartal topuyla belediye, monolit vesaire birbirine yakın koymayın. Bir büyüyle iptal edilebilirler. O yüzden mümkün mertebe her zaman ve her zaman ayrı ayrı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Fakat benim de daha fazla takatim ve şeyim kalmadı. Çok daha fazla da uğraşmak istemiyorum. Duvarlarında biteceği yok. Bir sonraki canlı yayınlara mı kalsın diyelim ya da ne yapalım bilmiyorum ama artık çok geç oldu. Enough internet today deyip yatmak iyi olabilir diye düşünüyorum. Şuranın burası biter, burası da bitmez. Yani bu beş tane inşaatçımın acilen, acilen de demeyeyim. Yarınki, yani bugün daha doğrusu lig, lig bittiği gibi anında kahramanlara başlayacağız. beş inşaatçımızın beşi de kahramanlara yoğunlaşmış olacak.
Ee, bu arada yani şunu da göstermiş olayım. Üçlemek istiyorsanız kahramansız nasıl biz para kasacağız, ganimet kasacağız diyorsanız Yeti baba bak şimdi. Yeti. Hadi gel seni de göndereyim. Başka hiçbir şey yapmıyorsun abi. İzle ve gör. Yeti olabilir. Ne bileyim. Elektroejder olabilir. Ah, öfke büyüsü de atayım bir iki tane şöyle aralara. Sana, sana da atayım. Atamadık. Sana olmadı. Asla ve asla binanızla birbirine yakın olmasın. Yani köy binanızla kartal topunuz ve e, diğer şeyiniz yan yana olmasın arkadaşlar. Monolit, belediye binası vesaire birbirine yakın olmasın. Evet, az önce artistik yapıyordum. Al. Hani kahramansız nasıl üç yıldız olacak diye. Heh. Öyle de olmuyormuş, böyle de olmuyormuş. İşte kahramanları gönderelim. Çözelim ama ya şu kahramansız üçlemeyi. Bakalım. Senin abi özelliğine basalım. Senin de özelliğine, senin hepinizin özelliğine basalım. Seni de basalım. Yerim anasını satayım. Kanala abone olmayı unutmayın. <coughs> Gerçekten çok yoruldum. Şöyle birkaç tane birkaç milyonluk şey gelsin. seksen tane daha var duvarım. Bitecek gibi değil. bir nokta altı M istiyor. seksen tane dediğimde altı kere sekiz kırk sekiz. yüz kırk sekiz milyon falan galiba. Ne kadar hep işte öyle bir şeyler yapıyor. Yok. seksen, yüz yirmi milyon falan yapıyor. yüz yirmi milyon. İki kere daha. Of, çok güzel. Çok güzel. Şşş.
Gel devam edelim. Hoş geldin Kontra. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Kendi halinde, kendi çapında bir içerik üreticisi olmaya çalışıyorum. Bu konudaki destekleriniz çok önemlidir. Çok elzemdir. Bilginiz olsun. <laughs> Evet. Telefondan yayın yapıyorum. O yüzden böyle bazen problemler olabiliyor. Biz alacağımızı aldık, çıkalım. Şu an sanıyorum kimse online değildir. Ha. Online bir kişi daha varmış benimle beraber. Hmm, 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 hmm. Tekrar hatırlatmış olayım. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok memnun, memnun olurum. Ee, deniyoruz bir şeyler diye bir arkadaşımız gelmiş. Teşekkür ederim. Etini Hasan abice de selam olsun. <laughs> Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yani devam edelim buradan. Anladım Furkan.
Gelen herkesten rica edelim. Çok teşekkür ederim Furkan. Gelen herkesten rica edelim. Kanala abone olursanız çok memnun oluruz. Biz alacağımızı aldık buradan. Zaten yedi yüz K sekiz yüz K için o kadar uğraşıyoruz. Hani biraz böyle bir hype'lanmıştım demiştim. Hani bir hızlı bir şekilde hallederiz diye. Yok abi, halledemeyeceğiz gibi. on beş yirmi dakikaya belki o kadar bile değil. Ee, terk edebiliriz burayı. Gidelim yatalım uyuyalım. Çoluğumuz çocuğumuz var. Olmayacak gibi çünkü yani zor olmayacak bir şeyde zorlamanın pek bir manası anlamı yok. Hay Day oynamıyorum. Hay Day oynamıyorum. Onu da duydum bu arada. Ee, anladığım kadarıyla farmla ilgili bir şey. Oyun ama yok. Biz alacağımızı aldık. Şimdi çıkalım oradan. Ben şimdi takım söylemeyeyim ya Furkan. Ayrıştırıcı olmanın bir manası yok. Ben bütün takımları tutuyorum kardeşim. Ne güzel bak, şike davaları, hakemlere, makemlere de ayar veriliyor. Bu saatten sonra lig daha zevkli, daha heyecanlı, daha güzel olacaktır. En azından yani umarım. Ee, oo. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört ama seni, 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 seni buraya gönderelim. Size de şöyle şunları gönderelim. Size de şöyle şunları gönderelim. Sonracığıma sana da şöyle yapalım.
Hepinizin özelliğini kullanalım. Hiç önemli değil. Bize önemli olan ganimetti. doksan üç K kaldı ganimetler de tertemiz. Mük. Evet. Gelen herkesten özel ricamızdır. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ya on, o net penaltı verilmedi ya. O çok kötü bir şeydi ya. Gerçekten yani. Kökünü kazımaları lazım abi. Kökünü kazımaları lazım. Çok büyük bir şey dönüyor orada. Bütün maçlarda öyle. Galatasaray maçında da öyle. Samsunspor çok iyi gidiyor. Allah'ın izniyle onlar da şu konferans liginde bir yerlere gelirse hem Galatasaray hem Fenerbahçe hem Samsunspor yani üç e, Avrupa Ligi'nde de aktif bir hale gelmiş oluruz. Çok mutlu olurum vallahi. Beşiktaş Fenerbahçe maçını izlemedim. Şimdi yalan söylemeyeyim ya. Avrupa maçlarını izledim geçen gün. Ya en azından bir, böyle bir yarı finale kadar falan Samsunspor da çıkarsa muhteşem olur. Hmm. Ama kesinlikle inşallah çıkar ya. Şarkı sesi geliyor mu? Şarkılar tatmin ediyor mu? Nasıl? Kanal şu an canlı yayına giren herkesten rica edelim. Kanala abone olmayı unutmayın.
Moko'yu oynuyorum. Ee, Supercell oyunlarından Moko'yu oynuyorum. İşte Brawl Stars'ı indirmişim. Onu da bir ara oynuyordum. Belki Brawl Stars'a devam edebilirim. Clash Royale'e dönebilirim. Onu da bir oynamıştım belli bir süre. Ee, Supercell'in oyunlarını seviyorum. Beğeniyorum. Oynayabilirim hepsini. <clears throat> Evet, şey de var. Karşılığı da var yani. Dikey ya bir de yani ondan dolayı büyük bir ihtimalle. Şimdi bu Clash of Clans, Moco, bu tarz oyunlar yatay e, şeyde e, büyük bir ihtimalle Clash Royale dikey formatta olduğu için daha çok izleyeni oluyor tahmin ediyorum ki. Evet. Kaç var? bir, iki, üç. Ne yapalım artık, yeter be. Ha? Gerçi aslında uyumamam lazım ama bilemedim. Evet evet. Kesinlikle o konuda katılıyorum sana. Su götürmez bir gerçek. Karşılığı var. Tabii o kadar yoruldum ki ne yaptığımın farkında bile değilim. Dun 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 dun.